Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün güzel bir rehberle karşınızdayız. Böyle bir şey yaptınız. İlk boss'unuzu, ilk gerçek boss'unuzu oyunu bitirmek için öldürmeniz gereken ilk boss'lardan bir tanesini öldürdünüz ve bir tane rune aldınız. Bizim seriyi takip ediyorsanız ilk öldürdüğümüz boss bizim Godrick ve bize bir tane rune, great rune, yani ulu mühür ya da büyük mühür diyebileceğimiz şöyle bir şey bırakıyor. Bakın şurada gördüğünüz gibi. Bu bize olağanüstü güçler sağlayan ve oyun stilimize göre ileride başka bossları öldürdüğümüz takdirde aldığımız şu tip mühürler bunlar. Fakat bu mühürle ne yapacağız? Böyle bunu nasıl aktif hale getireceğiz? Bu nasıl kullanılacak diyorsanız bu rehber tam size göre. Şimdi bunu biz aktif hale getirdiğimiz zaman şöyle bir şey oluyor. Şu sol üst köşede gördüğünüz barımızın yanındaki kare şeklindeki yere bu mühür geliyor. Yani o aktif mührümüz oluyor. Fakat onu üstümüze almamız bizim onu aktif hale getirdiğimiz anlamına gelmiyor. Yapmamız gereken önemli bir iş var. Bunu nasıl üstümüze alıyoruz? Şuradaki lütuf ışıklarında yapıyoruz. Fakat ilk etapta bir aktif hale getirmemiz lazım. Genellikle bir boss'la dövüştüğümüz zaman, onu öldürdüğümüz zaman bölüm sonu canavarını, biliyorsunuz Elden Ring'de bir sürü boss var. Fakat oyunu bitirmek için öldürmemiz gereken büyük bosslar var. O büyük bossları öldürdüğümüz zaman zorunlu bosslar ve oyunu bitirmek için gereken bosslar. O zaman bize bu Great Rune'ları, bu ulu mühürleri veriyorlar. Biz Godrick'i burada yendik, öldürdük ve demin gösterdiğim Great Rune'u aldık. Haritaya baktığımız zaman bu bizim şatomuzdu, bunu aldığımız yer. Böyle enteresan yapılar var genellikle ve ucunda şöyle bir kulesi oluyor bu yapıların. Böyle dışarıya gittiğimiz zaman bakın Liurnia bölgesinde şöyle bir yapı var. Ve diğer bölgelerde de buna benzer kuleler çıkacak. Biz bu Great Rune'u, ulu mühürü aldıktan sonra bu yapılara gelmemiz gerekiyor. Şimdi burada Godrick'in mühürü için şuradaki kuleye geliyoruz. O kule burası. Sonra ben sizin için önceden biraz yolu temizledim. Burada başka düşmanlar oluyor. Onları yendikten sonra burada arkada gördüğünüz o kuleye doğru gidiyoruz.
Kuleye vardığımızda yol genellikle uzun oluyor ve bu kulelerde bazen atınızı kullanamıyorsunuz, olduğu gibi burada olduğu gibi. Burada düşmanlar vardı. Onları öldürdük. Zorlu bir yolculuk olabiliyor. Ama artık bunların üstesinden gelmemiz lazım. Çünkü bu ulu mühürler bize olağanüstü güçler verebiliyor. Sizin oyun stilinize göre ileride muazzam bir cana ihtiyacım var diyorsanız ondan kullanabiliyorsunuz. Yok benim gücümü arttırmak istiyorum diyorsanız size göre bir mühür bulma şansınız olabiliyor. Şimdi Godrick'in mühürü ne işe yarayacak? Hep birlikte onu görelim. Çünkü muazzam muazzam faydası olan bir mühür. Şimdi buraya geldiğiniz gibi göreceksiniz ki burada köprü kopmuş. Hemen oraya ışınlanalım. Evet, buraya geldik. Şeyi öldürdükten sonra kapıyı açabiliyor olmanız gerekiyor. Eğer o boss'u öldürmediyseniz o zaman açamıyorsunuz burayı. Ve ondan sonra sizi hep bir böyle bir asansör bekliyor ve sizi kutsal yere götürüyor. Bu asansörler baya baya sürebiliyor. Yavaş yavaş çıkıyoruz yukarıya. Çok güzel bir atmosferi var gördüğünüz gibi. Böyle çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Öyle çıktık. Genellikle buralarda böyle toplanacak bir eşya bir şey olmuyor. Burada bir kaydedelim. İleride gerekli olabilir. Sonra <clears throat> bakın şimdi haritada belirdi zaten o kule. Yukarıya çıkmaya devam ediyoruz. Ve ortada aldığımız mührün işareti olan bir yer var. Oraya geliyoruz ve gücünü aktif hale getiriyoruz. Artık gücüne kavuştu. Eşitlendi. Şimdi bunu ne yapacağız?
Burada bir bakalım tekrardan. İşte gördüğünüz gibi sarı renk oldu. Soluk bir griydi. Aktif değildi. Ve şimdi aktif hale geldi. Şeyi de okuyabiliriz. Diyor ki bütün karakter özelliklerinizi arttırır diyor. Yani hayatımı, zekamı, aklımı, dayanıklılığı vesaire gibi bütün bu özelliklerimi arttıracak bunu üzerime alırsam. Fakat üzerime <laughs> almak da yetmiyor. Evet, biraz komplike bir iş. Bunu şimdi üzerimize bir alalım. Hemen size göstereyim. Ops. Şimdi burada yeni bir menü açıldı. Ulu mühürler diye. Şu anda zaten bir tane mührümüz var. Üzerine geliyoruz. Basıyoruz ve boom. Yuvarlak varsa üstünde artık aktif hale geldi demek oluyor. Ana ekrana geçtiğimizde bakın sol üst taraftaki karemiz içine o seçtiğimiz mühür gelmiş oluyor. Şimdi fakat bu yetmiyor. Şöyle ki nasıl yapalım onu? Buradan göstereyim ben size. Şu an bu aktif üzerimizde fakat canım, zekam, gücüm hiçbir şey değişmedi. Değişmesi için bunu aktif hale getirmem gerekiyor. Onun için de bana bu şeylerden gerekiyor. Nerede onlar? Hemen göstereyim. Çok nadir bulunuyor ama bulabiliyorsunuz. Bazen satın alabiliyorsunuz. Bazen mağaraların içinde karşımıza çıkabiliyor. Nerede eşyalarım? İşte burada. Rune Arc'ı kullanmam gerekiyor. Yani mühür çemberimi. Bunu kullandığım zaman zaten bir tane var. Şimdi göstereyim size. Aktif hale getiriyoruz. Ve canıma bakın. Bütün gördüğünüz gibi özelliklerim bir nebze artmış oluyor. Şimdi bunu ben size göstereyim. Buradan canım 36'ya çıktı. Hatta şöyle yapabiliyor muyuz? Çıkartabiliyor muyum onu? Yok, çıkartamıyorum üstümden şu anda. Ama bütün buradaki bu mührün özelliği benim bütün karakter özelliklerimi arttırıyor. Hatırlarsanız zekamız 23 falandı diye hatırlıyorum ben. 32 olmuş arkadaşlar. Yani inanılmaz artıyor. Fakat bunun her güzel şeyin bir kötü yanı da var. O da şu: öldüğümüz takdirde bu sönüyor tekrar. Ve tekrardan bir tane Rune Arc bulmam gerekiyor ki onu aktif hale getireyim. Yani demin şurada kullandığımız o yarı mühür çemberini kullanmam gerekiyor.
Ama inanılmaz güçler sağlıyor. Seriyi takip ediyorsanız bossları öldürdükçe ve bu mühürleri aldıkça açacağız ve hepsi ne işe yaradığını bakacağız. Birbirinden çok farklı mühürler var. Godrin mühürü, demin kullandığımız mühür, bizim karakter özelliklerimizi epey bir şekilde arttırıyor. Bunun özelliği buymuş. Bu şekilde aktif halde gidiyorsunuz, oynayabiliyorsunuz. Ölmediğiniz sürece de bu aktif halde kalıyor. Öldüğünüz takdirde dediğim gibi tekrardan bir mühür ayı, Rune Arc bulmanız gerekiyor. Satın alabiliyorsunuz bunları. Hatta şeye gidelim bir bakalım. Nerede? Bizim merkezimize gidelim. Burada galiba satılıyordu. Hatta 3-4 tane vardı. Buradaki satıcılardan bulabiliyorduk onlardan diye hatırlıyorum. Fakat hep kısıtlı bunlar, yani 4-5 tane vesaire bulabiliyoruz. Ama oyun esnasında tabii ki bulunabiliyor. Bakın burada 5 tane var. Hatta 1-2 tanesini alalım. 2 taneyi alalım bence. Bulunsun yanımızda. Evet, Rune Arc'lar yani ulu mühürler bu şekilde bizim işimizi epey kolaylaştıracak. Çünkü gitgide daha zor, daha zor bölgelere geleceğiz. Arkadaşlar lütfen kanala üye olmayı unutmayın. Bir like atın ve bir de zile basarsanız yeni rehberlerden, yeni bölümlerden ilk siz haberdar olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.